Burası da yine ceviz bahçemiz. Burası bende kanayan büyük bir yara. Düzeltemediğim bahçelerden birisi. Suyu olmadığı için bu ağaçlar gelişemedi. Yaklaşık bu ağaçlar 12-13 yaşında. Hiç su olmadığından dolayı çok fazla gelişemediler. Zaten çekirdekten yetişmedir. Ben bunları 2018 yılında aşıladım. Bu ağaçların küçük olmasının sebebi bu. Aşıladığımızda bakımına geç kaldık. Tutan aşıların hepsi dallarından kırılmış. O yüzden yerlerinden aynı bu şekilde kendiliğinden çıkanlar oldu. Bunları tekrardan aşılamak gerek ama suyu olmadığı için cesaret etmek birazcık güç. Yine içlerinde tutan bazı ağaçlarımız oldu. Bunlar kurtardı sayılır. Şunlara bak. Suyu olmadığı için üzerlerindeki çoğu şeyler kurumuş bile. 13 yaşında bir ağaç bu mesela gördüğünüz. Normalde 3 yaşında 4 yaşında bir ağaç gibi kaldı. Şimdi tutan o zaman aşıladığımız ağaçlardan birisi bu. Chandler'dı. Üzerinde yaklaşık yerden baksan şöyle 30 kadar şey var. Meyvesi var. Bunu da şu aşıladığımız yerde traktörle sürerken şuraları birazcık hırpalamışız. Bu Chandler meyvesi var. Hem bayağı bir bu ağaç küçük olmasına rağmen bir 30-40 kadar meyveci var üzerinde. Yine aynı şekilde tutan aşağıda bir ağaçlarımız var. Buraya kendi aşıladığım bir tane ronde var. Tozlayıcı çeşidi olarak aşıladık. Fakat gelişimi çok güzel oldu onun. Üzerine muhtemelen meyveler de vardır zaten. Şimdi biraz sonra gideceğiz yanına. Şu yaklaşık 3 yaşlarında bir Fernor. <laughs> Meyvesi var. Kendi yok. Evet, ceviz su olmadan yetiştirmek çok zor. Şimdi rondeye doğru gidelim.
Bu da işte kendi meyvesi var. Fakat tabii çekirdekten yetişme. Bu kendisi de çekirdekten yetişme bir ağaç. Üzerinde çok güzel meyvesi var bu. Kendiliğinden çekirdekten yetişme olsa da üzerindeki meyveler çok güzel. Bunun dibine ben bir macera olsun diye bir aşı yaptım. O da tuttu mu tutmadı mı belirsiz. Aşı bu. Görünüşe göre tutmuş. Hatta üzerlerinde meyveleri bile var. Evet, şimdi rondeye geçelim. Rondemiz bu. Ronde başka bir olay. Bunun meyvesi çok güzel oluyor. Bu bahçe de yine aynı rakımlarda, 1450 rakımda. Güney cephe. Çok güzel meyvesi var. Meyve tutumu var. Hatta bunda tekli çok nadir. Hep ya ikili ya üçlü yapıyor. O yüzden çok güzel meyvesi var. Evet işte üçlünün birisi burada. Bunu ben 2018'de kendim aşıladım. Diğer aşılarla beraber. Bunlar geç uyandığından dolayı bu kırılmadı. O rüzgarları atlattı. Şu anda üzerleri komple yaprakları kırmızı. Yani daha yeni sürgünler veriyor. Susuzluk daha henüz hissedilir durumda değil bunlarda. Susuzluk zaten Temmuz, Ağustos aylarında, hatta Eylül ayında iyice çöküyor buraya. Ağaçlar o zamana kadar gelişebilirse gelişiyor. Olmazsa zaten hemen yapraklarını döküp kış uykusu moduna geçiyorlar. Bu bahçenin diğer dik taraflarında sürümü bakımı zor olur diye badem diktik. Bademler de çekirdekten yetişme. Bunları aşılamadım ben. İçlerinde bir iki tanesi aşılandı. Gerisi aşılanmadı. Çağla olarak yemek için. Gayet de güzel oluyorlar. Bakalım durumları ne. Şimdi elimde bir tane Bertina var. Şurada kendiliğinden çıkan, çekirdekten çıkan bir tane badem var. Ona bir Bertina aşılayacağım. Evet. Bu ağaçlar da cevizlerle beraber dikildi. Bunlar da susuz. 13 yaşında. Meyveleri çağlarken topladığımız için birazcık azalmış gibi. Çağlarken toplandı.
Güzel, fena değil. İç kurdu ilaçlarını attığımız için iç kurduna pek yakalanmaz. Şu aşıladığım yerin birisi burasıydı. Bunun üzerinde kaçının ne olduğunu bilmiyorum ama meyvesi var. Bayağı bir yoğun meyvesi var. Meyveden dolayı ağaç dal gelişemiyor. Bir de tam ortada kaldı. Evet. Şu aşının birisi bu. Aşı yeri şurası. Öyle. Henüz üzerinde meyve yok. Çekirdekten yetiştiği için içlerinde çok değişik meyvesi olan ağaçları da var. Mesela bunlardan birisi bu. Çok uzun meyve yapıyor. Lezzeti de çok güzel. Meyveleri nasıl göstereyim? Şöyle. Uçları. Dur bir saniye. Şöyle şöyle meyveleri var. Çok sert kabuklu. Meyve tutumu çok kötü değil fakat maalesef iç kurdu.